Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle birlikte Pou'nun hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hemen başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tatlı mı tatlı bir Pou var. Pou gerçekten çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Bilmiyorum izlediniz mi ama ya da oynadınız mı bu oyunu? Gerçekten aşırı tatlıydı. Ve bu da onun hapishanesinden kaçış oyunu arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Bakalım Pou'nun hapishanesinden kaçmayı başarabilecek miyim arkadaşlar? Göreceğiz. Hayır. Ya daha ilk de düşmek ne demek ya? Hayır. Bir şaka mı? Buradan atlanmıyor. Bakın geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hop hemen zıpladım. Arkadaşlar ya acaba Pou'nun hapishanesinden kaçmayı başarabilecek miyim? Pou gelme, gelme. Hayır. Olamaz. Arkadaşlar Pou beni yakaladı. Hey dostum. Ne oldu? Neyse arkadaşlar en azından Pou'nun hapishanesinden kaçabilmek için düğmeyi açmayı başarmıştım. Garip garip sesler çıkarıp beni takip ediyor. Hızlı olmam lazım. Oh ya sonunda. Hemen şimdi bu hapishaneden kaçmak için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Yazık be bu. Gidişimize üzüldü belli ki. Şimdi hemen burayı kazmam lazım arkadaşlar. Ve hemen bu lavların arasından kurtulmalıyız. Bu hapishaneden bir kaçış yolu olmalı arkadaşlar. Ama nasıl? Nasıl kaçacağız buradan? Belki bu kuru kafanın ağzından bir yol vardır arkadaşlar. Hemen bakmam lazım. Bir top geliyordu, o yüzden hemen hızlıca saklanıyorum. Bu şekilde karşıya geçiyorum. Hadi. Ve buradan da geçmeyi başardım arkadaşlar. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Ha, burada kimse yok sanırım. Oo, hayır. Ama böyle gelirsen beni yakalarsın.
Nasıl kurtulacağım ondan? Hayır. Arkadaşlar Pou beni yine yakaladı. Olamaz. Ne yapacağım? Neyse kapıyı açmıştım. Beni fark etmeden hemen geçebilirim. Hadi arkadaşlar çok az kaldı. Oh be, geçtim sonunda. Hızlı bir şekilde geçmeye devam ediyorum arkadaşlar. Hemen şunu çalıştıralım. Gerçekten uzun bir yolculuk olacak. Sonunda. Hey, nasıl hızlandı o? F bastı. Oha, ben de çok hızlandım ama ben de onun gibi aşağı düştüm arkadaşlar. Hadi bakalım, yarış yapıyoruz şu an. Ben geçtim arkadaşlar. Umarım düşmeden devam edebilirim. Ay. Hemen devam ediyorum. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Hemen bunu açalım. Bu merdiveni alıp hızlı bir şekilde buradan kaçmayı başaracağım. Ay, merdiveni ne oldu? Çıkamıyorum. Heh, sonunda çıktım ya. Evet arkadaşlar, şimdi buradan zıplaya zıplaya devam ediyorum yoluma. Hemen karşıya atlıyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Başarabiliriz. Hayır. Neredeyse düşüyordum. Pou'nun hapishanesinden kurtulacağım. İnanıyorum. Hey merhaba. Hayır. Düştü. Neden düştün? Çok tatlı bir kızdı. Hey, başarabilirsin. Evet arkadaşlar, biz vanaları açtık. Hızlıca devam ediyorum buradan.
Hadi bakalım. Çok uğultulu bir hapishane burası arkadaşlar. Çok fazla uğultu sesi var. Ay, en nefret ettiğim yere geldik tabii ki de. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Ve burayı da geçmeyi başardım. Hem de tek seferde. Çok mutluyum gerçekten. Şimdi hemen devam ediyoruz. Ya bu niye bu kadar üzgün duruyorsun? Şimdi arkadaşlar bu hapishaneden kaçmak zorundayız ve o yüzden Pou'yla su savaşı yapacağız. Su savaşını kazanırsam onu yenmiş olacağım arkadaşlar. Hadi. Çok az kaldı. Ve sonunda yendim. Ve kapıyı açmayı başarmış oldum arkadaşlar. Şimdi hemen ilerliyorum. Bakalım neler olacak. Ne oluyor ya? Uçtum falan, bir şeyler oldu. Evet arkadaşlar, şimdi çıkışa geldim. Olamaz, lazerler. Şimdi bu lazerleri geçmem gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu lazerleri hemen geçelim. Ve başardım arkadaşlar lazerleri geçmeye. Buradan bir yol yapmamız gerekiyormuş. Bu yolu da yaparsam eğer başarmış olurum arkadaşlar. Ve bu hapishaneden kaçmış olurum. Gerçekten bu beni aşırı mutlu edecek. Hadi bakalım. Pou'nun robotunu yenmem lazım. Hayır. Çok güçlü bir robot. Hadi arkadaşlar, başarabilirim. Çok az kaldı.
Ve başardım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Pou'nun hapishanesinden kaçmayı başardım. Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir benim gibi. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.